Verebilirsiniz. Bakın o kadar pratik ki odun keserken kullan, budama yaparken kullan, inşaat işlerinde kullan, marangozluk işlerinde kullan. Her şeyde kullanabileceğin özel çantasının içerisinde muhteşem bir şarjlı testere. Bakın kutu açılımının içerisinde hızlı şarj aleti ürünün çantasının içerisinden çıkıyor. İki tane liyon bataryası var. Hemen yine şöyle göstermek istiyorum. Yine kutunun içerisinden iki tane pala çıkıyor. Bakın bir tane kısa pala, bir tane uzun pala. İki tane zincir çıkıyor kıymetli dostlar. Bir tane kısa palaya göre, bir tane uzun palaya göre iki tane zinciriniz var. Şöyle tornavidanız çıkıyor ve kurulum için anahtarınız çıkıyor. Şurada görmüş olduğunuz özel çantasının içerisinde kapalı bir şekilde, yani yarın öbür gün testerenin bataryasını nereye koydum, şarjını nereye koydum, pala neredeydi, şu bu falan derdin yok. Bak bu kutunun içerisinde takım halinde evinin kapısına kadar geliyor. Al kullan. Bu tür ürünler bir defa alınır. Bir defa alacaksınız, yıllar boyunca kullanacaksınız. Ama ne yapacaksınız? Kaliteden şaşmayacaksınız, kaliteden taviz vermeyeceksiniz. İşte burada üstün Alman dizaynı Hoffman, Hoffman. Kıymetli dostlar, sıradan bir ürün değil. Üstün Alman dizaynı Hoffman şarjlı testere, çift batarya, çift pala, çift zincir. Kaç paraya? Bak ekranda fırsat orada. Fırsat orada kıymetli dostlar. Yarın öbür gün bu fiyat değişirse eyvah niye almadım demeyin. Üstün Alman dizaynı Hoffman Pro şarjlı testere ile tanışın. Çift batarya, hızlı şarj özelliği, bir uzun bir kısa olmak üzere çift palalı, çift zincirli, odun kesmede, marangozluk ve inşaat işlerinizde, ağaç budama işlerinizde en büyük yardımcınız bu testere olacak. Güç, performans, uygun fiyat, özel çantası içerisinde kapıya teslim. Hoffman Pro teknolojisiyle sizler de tanışın. Ekranda görmüş olduğunuz numaralardan bizlere ulaşarak siparişlerinizi verebilirsiniz. Ürünün gücü nasıl? Kesiyor mu? Ya işte kardeşim ben bununla dal kesebilir miyim? Ben bununla odun kesebilir miyim? Arkadaşlarımdan rica ediyorum. Lütfen şu görüntüleri verin. Bakın kıymetli izleyicilerimiz. Odun kesebilirsin, kışlık odununu yapabilirsin, ağaç devirebilirsin, sobalık odununu yapabilirsin. Marangozluk işlerinde kullanabilirsin. Hatta bu testereyle duvar kesersin, duvar. Bakın o görüntüler şimdi geliyor ekrana. Duvar Yutong tuğlasında denedik biz bunu. İşte böyle bir güçlü motora sahip. Bakın görüyor musunuz görüntüleri? Talaş attırır gibi tuğla kesiyor. İşte o yüzden diyorum bir defa alacaksınız, kalite alacaksınız. Hoffman Pro şarjlı testere. Bana lazım olmaz deme kardeşim bak. Yarın öbür gün bir ağaç kesecek olursun. İşte efendim birisini çağırsan Yani kıymetli dostlar, desen ki motor yevmiyesi var ya, biliyorsunuz benzinli motorla böyle ellerine alırlar, kapı kapı dolaşırlar. Odun var mı kesilecek, işte efendim ağaç var mı kesilecek diye. Ya bugün bir tane adam çağırsanız bırak odun kestirmeyi, bırak yani motoruyla birlikte gelmesini, normal yevmiyeye işçi çağırsan bin beş yüz liraya geliyor ya, iki bin liraya geliyor. Yani adama desen ki gel şuradan şu kesilmiş odunu al buradan şuraya taşı desen bin beş yüz iki bin lira para kalıyor. Ama al bu testereyi, kendi işini kendin yap kardeşim. Kapı kapı gezip benzinli testere arama. Komşuya yani şu senin motoru ver de bana lazım deme. E şimdi bunu aldığın zaman avantajın ne? Kıymetli dostlar, bir defa çift palalı, çift zincirli, çift bataryalı şarjlı testere alıyorsunuz kendinize. Üstün Alman dizaynı Hoffman Pro şarjlı testere ile tanışın. Çift batarya, hızlı şarj özelliği, bir uzun bir kısa olmak üzere çift palalı, çift zincirli odun kesmede, marangozluk ve inşaat işlerinizde, ağaç budama işlerinizde en büyük yardımcınız bu testere olacak. Güç, performans, uygun fiyat, özel çantası içerisinde kapıya teslim. Hoffman Pro teknolojisiyle sizler de tanışın. Ekranda görmüş olduğunuz numaralardan bizlere ulaşarak siparişlerinizi verebilirsiniz. Bakın şu kısa pala. Hemen gösteriyorum. Bakın bu büyük pala. Kutu içerisinden iki tane pala çıkıyor, iki tane zincir çıkıyor. İhtiyacına göre istediğin gibi kullan. Bunu alırsan avantajın ne? O büyük sekiz on kiloluk ağaç motorlarıyla uğraşmayacaksın. Birincisi bu. İkincisi, budama yapacaksın. Çıktın ağacın üstüne on kiloluk motorla nasıl keseceksin o dalı? Ama bak bu elinde matkap gibi tutuyorsun ya. Tıkır tıkır çık ağacın tepesinde istediğin gibi işini gör. Artı benzinli motorda benzinin bitti, nereden alacaksın? Kalkacaksın bir daha köyden veya evden gideceksin benzinliğe. E bana benzin lazım, niye motora koyacağım? Onu da herkese vermiyorlar biliyorsunuz. Yani onu da almak zorlaştı. E benzinin içerisine ne kadar yağ koyacaktık? Onu da karıştıranlar var. Daha önce hiç benzinli motor kullanmamış olanlar var. E benzinli testere soğukta çalışmıyor. Bazen motor donuyor. Gittin odun kesmeye, ağaç kesmeye, motor çalışmadı. Ne yapacaksın? Hadi babam dön geriye. Ama bunu alırsan çalışmama gibi bir durum yok. Niye? Şarjlı. Bak düğmeye bastın, iş bitti. Benzinli testeredeki gibi ha babam asıl, ha babam asıl, böyle bir şey yok arkadaşlar. Bak düğmeye bastın, İş bitti. Şurada koruma kilidi var arkadaşlar. Şuna basmazsanız testere çalışmaz. Bakın şunu yakından göstermek istiyorum. Testereyi çalıştırmak için hem öndeki tetik mekanizmasına hem de şuradaki koruma kilidine basıyorsunuz. Niçin? Çoluğunuz çocuğunuz evde barkta Allah göstermesin eline alıp da ters bir şey ortaya çıkmasın diye. Bak Güvenlikli bir testere. Kesim yapmadığın zaman bıraktın bir kenara. Benzinli motor gibi istopetleri bir daha çalıştır yok. Koydun kenara, aldın eline. İşte hepsi bu kadar. Artı ne dedik? Benzin derdin yok kardeşim. Elektrikli şarj ediyorsun. Hızlı şarj özelliği var. İstediğin kadar şarj et, istediğin kadar kullan. İşte o yüzden diyorum. Herkese lazım.